Selamlar efendim, ben Şatır. Bugün sizlerle birlikte Wuthering Waves oyununun 2.6 yamasını baz alarak karakterlerin genel durumundan bahseden bir tier list yapacağım. Bu tier liste Limited ve Standart 5 yıldızlı karakterleri S0, 4 yıldızlı karakterleri ise S6 olarak ele alacağım. Eğer benden farklı düşündüğünüz konular olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. İçeriklerimi beğeniyor ve beni desteklemek istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. O zaman hızlıca tier listimize başlayalım efendim. Geçen sefer yaptığım tier listi aynen bırakıp yeni karakterleri ekleyip eskileri hakkında tekrardan konuşacağım. O zaman yeni karakterlerimize başlayalım efendim. Bildiğiniz gibi 2.5 yaması için bir tier list yapmadım. Ondan dolayı yeni karakterlerimize Phrolova ile başlayacağım. Phrolova hem alan içi hem de alan dışı yüksek hasarlar çıkartabilen güçlü bir main DPS'tir. Kendisi savaşarak güçlenen bir karakter olduğundan hem Tower hem de Whimpering Wastes'da harika bir iş çıkarmaktadır. O yüzden rahat bir şekilde S Plus rankına girebilir. Augusta alanda yüksek hasarlar çıkartabilen ve Resonance Liberation esnasında hem hasar verirken hem de zamanı gerçek anlamda durdurabilen bir karakter olduğundan Tower ve Viva gibi içerikleri çok rahat bir şekilde yapabilmektedir. O yüzden S Plus rankına koyacağım. Iuno karakteri rolüne göre gerçekten güzel hasarlar veren bir sub DPS'tir. Ama tam potansiyelini Augusta hariç hiçbir karakter kullanamamaktadır. Yine de Heavy Attack'tan güçlenen Jiyan, Zani gibi karakterlerin yerine Mortefi yerine atılabilmektedir. Ama sub DPS olmasına rağmen kısıtlı takım kurulumlarından ötürü A veya S rank arasında bir yerde olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdilik S rank'a koyacağım. Cartethyia hala çok güçlü bir durumda olduğundan kesinlikle S Plus rankına girebilir. Gerek Viva gerek Tower olsun rakipleri toplama ve hasar vurma potansiyeli çok yüksek bir karakter olduğundan rahat bir şekilde S Plus denebilir. Zani de aynı şekilde oldukça güçlü bir durumdadır. Eğer yanında Phoebe varsa çok yüksek hasarlar verme potansiyeline sahip bir DPS'tir. Spectro Frizzle üzerinden güçlenmesine rağmen sürekli savaşabilen bir yapısı olduğundan hem Tower hem de Viva'da güçlü bir konumdadır. O yüzden S Plus rankına girebilir. Verina bildiğiniz gibi hala çok güçlü bir buffer ve healer'dır. Kendisi takımda hiçbir şart istemeden 3. karakter olarak koyulup takıma hasar desteği sağlayıp takımı iyileştirebilmektedir. O yüzden rahat bir şekilde S Plus rankına koyacağım. Changli Quick Swap denince hala akla gelen ilk isimdir. Kendisinin solo hasarı düşük kalsa da Quick Swap takımlarında sürekli animasyon iptal yapabildiğinden dolayı hala mükemmel bir durumdadır. O yüzden S Plus rankına koyacağım. Xiangli Yao, Changli gibi Quick Swap yapamasa da yine de çok güçlü bir Quick Swap karakteridir. Kendi hasarı birazcık düşük kalsa da Quick Swap takımlarında bu açığı kapatabileceğinden dolayı S veya S Plus rankının arasında kalması gerektiğini düşünüyorum. Şu anlık S Plus rankına bırakmaya devam edeceğim. Zhezhi Rezonans skill ve Glacio Damage'den güçlenen her karakter için güzel bir support'tur. Özellikle Charlotte'yi çok iyi bir şekilde destekleyebilmektedir. Ayrıca outro'suyla geçtiği karakterin rezonans enerjisini yenileyebildiğinden kaynaklı takıma desteği de oldukça güzel bir durumdadır. O yüzden S Plus rankında bırakmaya devam edeceğim. Shorekeeper'a geçecek olursak bunun da istisnasız S Plus rankında durması gerektiğini herkes düşünüyordur. Bunun sebebi karakterleri alan içi ve alan dışı iyileştirme vermesinin yanı sıra 12.5 kritik oran, 25 kritik damage ve %15 hasar bonusu vermesidir. O yüzden Shorekeeper'ı hiç ellemeden S Plus rankında bırakmaya devam edeceğim. Camellya hala hem Whimpering Wastes'da hem de Tower'da güzel bir durumdadır. Hasarı yeni karakterlere göre birazcık daha az kalsa da kullanılabilir durumda olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Belki 3.x yamalarında S rank'a düşebilse de şu anlık hala S Plus rankında durması gerektiğini düşünüyorum. Charlotte'ya geçecek olursak hala harika bir main DPS'tir. Kendisi boss rakipleri harika bir şekilde eritebilirken çoklu rakiplere birazcık zorluk yaşasa da Quick Swap takımlarında güzel bir iş çıkarmaktadır. O yüzden hala S Plus rankında durması gerektiğini düşünüyorum. Phoebe'ye geçecek olursak bildiğiniz gibi Tower'da harika bir iş çıkarmasına rağmen Whimpering Wastes'da ilk çıktığında biraz kötü bir durumdaydı. Ama Ciaccona'nın gelmesiyle beraber bu durumun da üstesinden gelmeyi başardı. O yüzden hem Viva hem de Tower'ı rahat bir şekilde yapabildiğinden ve hasarı da oldukça güzel bir durumda olduğundan kaynaklı S Plus rankında kalması gerektiğini düşünüyorum. Brant'e geçecek olursak ise karakter hem kalkan hem iyileştirme hem de anlık yüksek hasar çıkartabildiğinden her takıma 3. karakter olarak katılabilir. Ama en çok olarak da Resonance Skill ve Fusion Damage'den güçlenen karakterlerin yanında harika bir iş çıkarmaktadır. O yüzden S Plus rankında kalmasının gerektiğini düşünüyorum. Sanhua'ya geçecek olursak istisnasız en güçlü 4 yıldız karakterdir. Kendisi çok hızlı bir şekilde konserto enerjisi yenileyebiliyor. Ayrıca outrosu ile geçtiği karaktere Basic Attack Damage bonus verdiğinden, ekstra olarak consult yaptığınızda %20 de saldırı bonusu verdiğinden ve bu bonusları 2 saniyelik rotasyonunu verebildiğinden hala çok güçlü bir karakter olduğunu, o yüzden S Plus rankında durması gerektiğini düşünüyorum. Lupa'nın hasarının sadece 3 Fusion takımlarında güzel çıkması ve 3 Fusion takımları için harika bir sub DPS olmasına rağmen şartları karşılanmadığında bir sub DPS olarak çok geri düşmektedir. Sub DPS karakterlerin takım kurulumlarında ne kadar geniş bir yere sahip olduğuna baktığımız için ve Lupa bu konuda geriye düştüğünden S rankta bırakacağım. Ciaccona'ya gelecek olursak Aero karakterleri için hala harika bir destek olmasının yanı sıra Changli gibi karakterlerle birlikte çok iyi bir şekilde Quick Swap takımlarında da oynanabiliyor. Ayrıca Spectro Frizzle'ı bırakabildiğinden kaynaklı Phoebe gibi karakterleri Whimpering Wastes'da çok rahat bir şekilde öne çıkartabiliyor. S rankta bırakacağım. S Plus rankına koymamamın sebebi Quick Swap takımlarının hasarının çok fazla çıkmaması ve takım kurulumlarının tekrardan kısıtlı olmasından kaynaklıdır. Jiyan'a geçecek olursak kendisi Tower'da biraz güçsüz kalsa da Whimpering Wastes içeriğine rakipleri toplayabildiğinden kaynaklı rahat bir şekilde dönebilmektedir. Ama oyunun ilk karakteri olduğundan dolayı hasarı artık yeni içeriklerde düşük kalabiliyor. Bundan dolayı Jiyan'ı S veya E rank arasında bir yerde olması gerektiğini düşünüyorum. Şu anlık S rankta bırakmaya devam edeceğim. Jinhsi de Jiyan'ın tam tersi bir yere sahip. Karakter boss rakipleri Rahat bir şekilde eritebiliyorken çoklu rakiplere karşı maalesef ki pek bir şey yapamıyor. Jinhsi E rank'a düşürecek kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. Ama aynı şekilde S Plus rankına da koyulabileceğini düşünmüyorum. O yüzden S rankta bırakmaya devam edeceğim. Cantarella'ya gelecek olursak Havoc ve Skill Damage'den güçlenen sub DPS'leri güzel bir şekilde güçlendirebiliyor. Ama Zhezhi'nin aksine rotasyonu biraz daha uzun ve takıma Zhezhi gibi bir konsertör enerji yenilemesi veya başka bir desteği olmadığından kaynaklı Zhezhi'nin altında, yani S rankta olması gerektiğini düşünüyorum. Havoc Rover'a geçmemiz gerekirse kendisi oyunun ana karakteri olmasına rağmen hala çok güçlü bir durumda olduğunu, S Plus rankına koyulacak kadar iyi olmadığını ama düzgün kasılırsa hala S rankta durabileceğine inanıyorum. Roccia'ya geçecek olursak kendisi Basic ve Havoc Damage'den güçlenen tüm karakterleri güçlendirebilmektedir. Ayrıca rakipleri toplamak gibi güzel bir yeteneği var. Kendisi Phrolova takımlarında öne çıksa da Phrolova'nın kitinde rakipleri toplama mekaniği olduğundan kaynaklı Roccia'nın çok fazla gerekli olmadığını, onun yerine çok rahat bir şekilde Havoc Rover'ın doldurabileceğini düşünüyorum. Yine de Camellya takımlarında Whimpering Wastes çeyreklerinde öne çıkmaktadır. Kendisinin S ve A rank arasında bir yerde olduğunu düşünüyorum ve şu anlık S rankta bırakmaya devam edeceğim. Encore'a gelecek olursak yeni başlayan oyuncular için gene güzel bir durumdadır. Ama ilerleyen süreçlerde Tower'da gene bir nebze iş yapabilse de Whimpering Wessels'da çok güçsüz bir durumda kalabildiğinden ve hasarının diğer karakterlere göre az kalmasından dolayı E rankta tutacağım. Calcharo'ya geçecek olursak durumunun Encore'dan farksız olduğunu söyleyebilirim. Encore'a göre tek farkı Calcharo'nun hasarının biraz daha fazla olması olacaktır. Whimpering Wessels'da biraz güçsüz bir durumda kalıyor. Tower'daki ilk basic kartları temizleyebiliyor. Ama onun dışında oynaması zor ve hasarının diğer karakterlere göre az kalmasından dolayı E rankta bırakacağım. Yinlin'e geçecek olursak Yinlin'in Elektro ve Liberation'dan güçlenen karakterler için güzel bir destek olduğunu söyleyebilirim. Ama buna rağmen konsert enerjisini verimli dolduramadığından kaynaklı ve hasarının da sub DPS'lere göre az kalmasından dolayı E rankta bırakacağım. Chixi'ye gelecek olursam 4 yıldızlar için gerçekten güçlü bir DPS diyebilirim. Oyunun başlarında gerçekten güçlü bir durumda olmasına karşın late game oyuncuları için bile eğer düzgün kasılıp oynanırsa Tower'ı geçebilmektedir. Whimpering Vessels'da hala güçsüz bir durumda olduğunu düşünüyorum. O yüzden E rankta bırakacağım. Mortefi'ye gelecek olursak aslında Sanhua'nın heavy attack veren versiyonu diyebiliriz. Kendisi Sanhua kadar hızlı olmasa da konsert enerjisini iyi bir şekilde doldurabiliyor. Ayrıca geçtiği karaktere heavy attack damage bonus ve yüzde saldırı verebiliyor. Eğer standart silahlardan statik bir silahına sahipseniz ekstradan geçtiğiniz karaktere %12 saldırı bonusu daha sağlayabiliyor. Konsert enerjisinin biraz yavaş dolmasından kaynaklı ama heavy attack'tan güçlenen karakterlerin bir tık artmasından dolayı S rank'a yükseltebileceğimizi düşünüyorum. Spectro Rover'a geçecek olursak kendisi Havoc Rover kadar olmasa da yine güzel bir DPS'tir. Oyunun başlangıcında ve ilerleyen safhalarında güçlü bir durumdadır. Kendisini PB ve Zani takımlarında Spectro Frazzle bırakma amacıyla kullanabilir. İsterseniz ise DPS olarak kullanabilirsiniz. Ama hasarının gene az kalmasından kaynaklı ve Whimpering Wastes'da kötü olmasından kaynaklı E rankta bırakacağım. B ranktaki karakterleri hızlıca incelememiz gerekirse Danjin'in oynanışının biraz zor olmasından kaynaklı ve hasar potansiyeli olsa da yine de hasarının düşük kalmasından kaynaklı B rankta olması gerektiğini düşünüyorum. Baizhi'ye bakacak olursak konserto enerjisini doldurmak oldukça zor ve oynanışı tekrardan zahmetli olduğundan gene B rankta kalması gerektiğini düşünüyorum. Yang Yang rakipleri toplayabilse de hasarının gene düşük kaldığını ve geçtiği karakterin rezonans enerjisini yenilemek dışında bir şey yapmadığından dolayı B rankta kalması gerektiğini düşünüyorum. Youhu'ya gelecek olursak aslında oldukça güçsüz bir şifacı olduğunu söyleyebilirim. B rankta olmasının tek sebebi oyundaki tek Coordinated Attack buffer'ı olmasından kaynaklı olacaktır. Lumi'ye geçecek olursak konserto enerjisini doldurmak Taoki'ye göre biraz daha zor olsa da Taoki'ye kıyasla %20 saldırı bonusu verebilmesinden dolayı B rankta olması gerektiğini düşünüyorum. Aero Rover'a geçecek olursak hasarının birazcık düşük, şifasının güzel olduğunu düşünüyorum. Ama Aero Rover'ın rotasyonları maalesef ki uzun sürüyor ve en iyi destekleri Cartethyia takımlarında bile bazen hiç kullanılmıyor. O yüzden B rankta olması gerektiğini düşünüyorum. C rank'a gelecek olursak, Jianxin'e gelecek olursak konserto enerjisini yenilemesinin oldukça zor olduğundan ve kazandığı kalkanın güçsüz olmasından kaynaklı C rankta kalması gerektiğini düşünüyorum. Aalto'ya gelecek olursak hasarının oldukça düşük olduğunu söyleyebilirim. Verdiği buff'ın da sadece Aero Damage bonustan ibaret olmasından dolayı C rankta kalması gerektiğine inanıyorum. Taoki'ye gelecek olursak daha demin bahsettiğim gibi Lumi'ye göre daha hızlı konserto enerjisi yenileyebilse de Lumi'de %20 saldırı buff'ı olmasına karşın Taoki'de olmamasından dolayı C rankta durması gerektiğine inanıyorum. Lingyang ve Yuanwu'ya geçecek olursak da bir şey diyebileceğimi düşünmüyorum bu konuda. İkisinin de güçsüz ve kullanışsız olmasından kaynaklı D rankta olmaları gerektiğine inanıyorum. Evet efendim, tier listemizin sonuna geldik. Bu tier listi elimden geldiğince yamalarla birlikte güncelleyip sizlere sunacağım. Önceden de dediğim gibi sıralamasını hak etmediğini düşündüğünüz bir karakter varsa sebebiyle birlikte yorumlara yazabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın efendim. İyi günler dilerim.